Tüm futbol severlerin ilgi odağı haline gelen karşılaşmayı Erman Toroğlu yönetiyor. Avni Aker Stadı'nın tribünleri tamamen dolu ve futbol oynamaya müsait bir hava ve zeminde karşılaşma başlıyor. Trabzonspor, Turgut ve Mehmet'le atak hazırlığı yapıyor. Turgut atak yönünü sağ kanada çeviriyor ve İsmail. İsmail'in uzun pasında Turan topu karşılıyor. Gerson. Sarı lacivertli takım sol kanattan Semih'le hücuma çıkıyor. Gerson. Tekrar Semih. Mehmet topu kornere çelerek kalesindeki tehlikeyi uzaklaştırıyor. Fenerbahçe'nin bir başka tehlikeli atağı ve Vokri'nin vuruşunda top kaleci Petranovic'te kalıyor. Oyunun ilk dakikaları karşılıklı ataklarla geçiyor. Ünal'ın vuruşunda top kaleci Engin'den geri dönüyor ve Fenerbahçe savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Oyunun 8. dakikasında Fenerbahçe'nin sol kanattan geliştirdiği bir atak, Tanju'nun kafa vuruşunda filelere giden top Fenerbahçe'ye 1-0 üstünlük getiriyor. Fenerbahçe'nin golü bir kere daha görüntüye geliyor. Tanju, Trabzonspor savunmasının kademe zaafından yararlanıyor ve Fenerbahçe'yi öne geçiriyor. Sonraki dakikalarda Trabzonspor'un beraberlik arayışları var. Turan'ın uzaklaştıramadığı topa Ünal kafayı vuruyor ve bu gol Trabzonspor'un beraberlik golü oluyor. Karşılaşmanın 16. dakikasında durum 1-1. Atak Turgut'la başlıyor. Turan topu uzaklaştıramıyor. Ünal pozisyonu iyi takip ediyor ve Engin'in yanından Fenerbahçe filelerine topu gönderiyor. Trabzonspor ataklarını sürdürüyor ve Trabzonspor'un ikinci golü karşılaşmanın 42. dakikasında Hami'nin ayağından geliyor. Trabzonspor ilk yarıyı 2-1 önde kapıyor. Gol bir kere daha görüntüde.
Tanju, maçın başında attığın golle takımını 1-0 öne geçirdin. Golü anlatabilir misin?
Ya soldan Vokri çok iyi orta yaptı. Bana da vurmak kaldı sadece o kadar.
Ünal, attığın golle durumu 1-1 yaptın ve o golü bize anlatır mısın lütfen kısaca?
Top ortada kaldı. Müjdat'la beraber kafayı ben vurdum ve gol oldu. Başka diyecek bir şey yok.
Evet Amin, sen de ikinci golü atarak takımını öne geçirdin. Anlatır mısın golü bize?
Ünal abi sağdan çok güzel bir orta attı. Sokağa bir ıska geçti. Bana dokunma kaldı.
Karşılaşmanın ikinci yarısı iki tarafta ikinci yarıda skora yeni rakamlar getirme çabasında. Hamdi'nin yarattığı bir tehlikede top kaleci Engin'de kaldıktan sonra Fenerbahçe ümitle Trabzonspor kalesine sokuluyor. Ahmet Suphi'nin ortaladığı topu Tanju kontrol ediyor, hazırlıyor ve Vokri filelere gönderiyor. Karşılaşmanın 59. dakikasında durum 2-2 oluyor.
Fenerbahçe'nin golü yeniden görüntüye geliyor. 2-2'lik denge oyuna hız getiriyor. Sol kanatta Hami. Oğuz'un tehlikeli geri pası ve kaleci Engin topa sahip oluyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanıyor. Trabzonspor kalesindeki tehlikeyi Kemal uzaklaştırıyor. Ünal sağ kanattan hücuma çıkıyor. Ceza alanı içerisine ortalıyor. Hami topu 3. defa Fenerbahçe kalesine gönderiyor ve 79. dakikada Trabzonspor 3-2 öne geçiyor. Golü bir kere daha izliyorsunuz. Oyunun son dakikaları yaklaşırken Fenerbahçe'nin beraberlik arayışları var ancak savunmadaki hatalardan Trabzonsporlu futbolcular yararlanamıyor. Hami 4. gol şansını değerlendiremiyor. Ünal'ın vuruşunda savunma topu uzaklaştırıyor, Soner vuruyor, top Turan'dan dönüyor. Mehmet ve Fenerbahçe savunması tehlikeyi uzaklaştırıp beraberlik şansı yaratmak için rakip kaleye gidiyor. İsmail topu uzaklaştırıyor ve Trabzonspor Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup ediyor. Adına, Türk sporu adına üzüntü verici olaylar, taraftar olduğuna inanmadığımız, futbol severler olduğuna inanmadığımız kişileri çıkarttığı olaylar üzücü. Trabzonsporlu futbolcular Fenerbahçeli futbolcuları soyunma odasına götürüyorlar.
Evet Semih, ne oldu? Bize anlatabilir misin?
İşte maç bittikten sonra taraftarlar küfürlerle saldırmaya başladılar. 2-3 tanesinde işte kavga ettik yani. Bir tanesi işte vurdu, burnuma geldi. Ondan sonra ben de şey yaptım ama yani bayağı kalabalık şey yaptı.
Burnunda şu anda bir pamuk görüyoruz ve bir ilaç konmuş galiba.
Evet.
Doktor müdahalesi var.
Evet, müdahale. Fazla bir şey yok yani. Ama yani bu futbol şeyine yakışmayan şeyler ya. Futbol sahasının içinde binlerce insan var yani. Ben bunu anlamıyorum. Biz maç etmeye mi geliyoruz, buraya savaşa mı geliyoruz?
Güzel goller oldu zannediyorum. Çekişmeli bir maç oldu. Sonuçta biz kazandığımız için çok mutluyuz.
Bundan sonrası için neler söyleyeceksin?
Zannediyorum ligin üst tarafı ayrı kızıştı. İnşallah götürebildiğimiz kadar götürmek istiyoruz.
Bundan sonra